Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, terörsüz Türkiye hedefinde PKK lideri Abdullah Öcalan'ın örgütüne silah bırakın çağrısı yapmasının ardından yeni bir safhaya geçildiğini belirtti. Erdoğan, süreci zora sokanların affedilmeyeceğini söyledi.
Terörsüz Türkiye çabalarında dün itibariyle artık yeni bir safhaya geçilmiştir. Önümüzde bin yıllık kardeşliğimizin arasına örülen terör duvarının yıkılması hedefine giden yolda tarihi bir adım atma fırsatı vardır. Emperyalizmin bu coğrafyada iki asırdır sergilediği sinsi ve kirli oyunun bozulması sadece ülkemizin ve vatandaşlarımızın değil, tüm bölgemizin kazanç hanesine yazılacaktır. İkircikli söylemler ve eylemlerle süreci çıkmaza sokan hiç kimseyi affetmeyecektir. Başlayan sürecin bütün unsurlarıyla yerine getirilip getirilmediğini ilgili kurumlarımız vasıtasıyla titizlikle takip edeceğiz.